Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Edis Kutay TV'ye hoş geldiniz. Biz bugün ne oynayacağız? Akşam saklambacı. Aslında bu 90'larda olanlar bilir dışarı oyunu ama biz evde oynayacağız. Akşam ev oyunu saklambaç. Saklambaçta az sobeleyen kaybettiğinde bu şekilde cezalarımız var.
Çok sobeleyen.
Çekeceğiz. Kime ne gelirse yapacak. O yüzden çok dikkatli olmalı. Çok dikkatli olup sobelemeye çalışacağız.
Ben saklambaçı çok iyiyim.
Kutay anladın mı?
Evet.
Yumacağız, saklanacağız. Bulunca sobeleyeceğiz.
İstediğiniz yere
Sobe demek zorundayız. Buldum, ben seni gördüm yok. Gelip buraya Edis sobe, Kutay sobe, anne sobe.
duygu söyle.
Aynen ya da Duygu sobe diyeceğiz.
Çünkü burada da duyuyor.
Arkadaşlarımız bizim, takipçilerimiz bizden gıdıklama cezalı istedi ama özellikle beni gıdıklamalarını istediler. Ben gıdıklanmıyorum. Edis gıdıklar mısın ayağımı? Edis gıdıkla. Ay. Altını gıdıkla, altını. Altını gıdıkla. Gıdıkla, benimkini gıdıkla. Edis gıdıkla. Ben gıdıklanmıyorum. Gıdıklanma gibi bir tepkim yok. O yüzden bu cezayı yapamadık arkadaşlar. Edis'te yapmıştık. Edis'i gıdıkladık. Bayağı bir güldü. Belki bu videonun sonunda isterse bir daha izin verirse gıdıklarız. Başlayalım mı? Cezalarımızı bu şekilde koyalım buraya. Edis Kutay TV. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi Edis, kim önce yumacak?
Arkadaşlar gelin.
Gel bir yummak için kim gelecek birazdan?
Arkadaşlar gelin.
Sen gel buraya. Edis yanımıza gelir misin?
Anne ben bunu okula götürebilir miyim?
Tabii götürebilirsin. Şimdi taş, kağıt, makas yapacağız. Taş, kağıt, makas yapıp kim ebe olacak onu bekleyeceğiz, belirleyeceğiz.
Kutay. Kutay bak. Kutay. Kağıt. Kağıt. Taş. Kağıt.
Evet bak Kutay şimdi nasıl Edis sen göster.
Makas.
Kameraya göster. Taş, kağıt, makas. Evet bak böyle gelir, kimin ki farklı gelirse o ebe olacak, tamam mı? Hadi.
Kağıt gelirse yanıyor.
Taş. Tamam.
Taşla kır.
Oraya dönelim. Gel Kutay yanıma.
Makas geliyorsa makas böyle yanıyor.
Tamam şimdi oraya geçelim, oyuna başlayalım.
Taşla kağıt olursa sarıyor.
Tamam hadi. Kutay onu bırak şimdilik. Taş, kağıt, makas yapacağız ama.
Anne. Taş kağıt makas da olmaz.
Kim Edison elinde şey yapabilirdi. Almasaydın. Düşecek şimdi, onu düşüyor. Taş, kağıt, makas. Aa, ikimizin de yok. Sen yumuyorsun. Ama biz önceden evde oynarken kapı arkasında yumma yapıyorduk ama oradan hangi odalara gittiğimiz, nereye saklandığımız belli oluyor.
Hayır ben.
Bugün yumma yerimiz burası.
Arkadaşlar gelin.
Kutay!
Arkadaşlar.
Kutay yum bakalım.
Ama burada baba bekleyecek. Bizi çeken, videomuzu çeken bekleyecek. Biz tamam diyeceğiz. Seni içeriye, kim ebeyse onu içeriye göndermeyecek.
Kamera diyecek, kamera.
Tamam. Biz şimdi gidiyoruz, saklanıyoruz. Baban sana tamam demeden bizi aramaya başlamıyorsun. Anlaştık mı? Hadi yum say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kutay! Sobe! Ay tamam kızdı. Tamam. Tamam. Bir kere Kutay bir kere kaybetti. Eksisini verelim. Kutay akıllı olacaksın. Her yere bakacaksın, tamam mı?
Şimdi ben
Çok uyanık olman gerekiyor. Şimdi Edis gönüllü olarak yummak istedi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Kaç?
Hayır. Tabii. Eksi yapacağım. 2, 2. Hemen senin.
Hayır ya, yetişemedim ya. Hayır, hayır. Ya biraz daha erken çıksaydım birkaç saat.
Seni sobeledim.
Evet.
Ya.
Tamam, sobeledin, sana yapmıyoruz yumanlar için.
Hayır, hayır anne, hayır kutuyu.
Tamam, yumanlar için sana artı koyuyorsun. Edis'e bir tane artı. Hepimizi sobeledin. Şimdi bu bende sıra. Bakalım ben sizi sobeleyebilecek miyim? Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Herhalde yetmiştir. Bakalım şimdi Edis'le Kutay'ı bulup sobeleyecek miyim? Nerede bu Edis'le Kutay? Ay Kutay! Ay Kutay! Ay Kutay, inanmıyorum, çok hızlı koşuyor.
Aa, Kutay'ı sobeleyemedim. Bakalım Edis nerede?
Anne eksi.
Edis acaba mavi odada mı? Aa, hayır, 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 aynı yere saklanmış.
Abi.
Hayır, hayır, hayır.
Kuzey bana eksi atmış.
Ay. Kutay yazmış, şunları siliyoruz. İkiniz de sobediniz. Kalem nerede? Kutay kalemi bir şey yapmış. Ha, buraya koymuş.
Var.
Tamam. Bana bir eksi atıyorsun. Kalemi buraya koy da aramayalım. Şimdi kim tekrar ebe olmak istiyor?
Kutay.
Taş, kağıt, makas mı yapalım?
Ben.
Tamam.
Ben.
Edis, baban tamam demeden, kamera tamam demeden.
Hayır, ben 30 kere sayıyorum.
Tamam, hadi say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Evet Edis tamam.
Benim kapıyı Sobelemiyor. Şimdi ne sıra? Gördüm.
Aa. <laughs> Çeksene beni buradan, çeksene. İnanmıyorum, balkona saklanmıştım, buldular beni. Edis, nasıl?
Kutay'ı da sobeledim seni.
Ya çıkmasaydım bulamayacaktım. Bu nasıl eksi Edis? Eğer ben gelmeseydim beni bulamayacaktın. Bana bir eksi, sana bir artı daha. Eyvah Kutay, cezalar bize geliyor. Şimdi üçüncü oyunu oynuyoruz.
Şimdi kim? Ben.
Son turumuzu da yapalım. Ondan sonra cezalara geçelim.
Kutay say.
Gidişata göre Kutay'la ben ceza yapacağız. Senin artılar toplandı. Kim yummak istiyor?
Kutay yumuşak.
Kutay, sen yumuyorsun o zaman. Biz geliyoruz.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10.
Ay! Ay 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 ay. Sobe diyor. Kutay'a bir artı. Ama Kutay'ın bir artısı kurtarmıyor. Edis'in iki artısı olduğu için Kutay cezaları biz yapıyoruz.
Hayır.
Karıştırıyorum.
Ben kazandım.
Evet. Buradan seçeceğiz bir tane. Şimdi sana böyle koyayım. Kameraman gel kartlarımızı çek.
Ya da benim elimde çeksin.
Öyle açılmıyor Edis.
Ya da sizin.
Şöyle yapalım. Kutay birini çek bakalım.
Hayır.
Seç. Ah, aç bakalım onu. Ben de seçeyim. Ben de mavi seçeyim.
Evet. Ben açayım mı?
Önce seninkini okuyalım mı?
Yardım edeceğim. Ben okuyayım.
Aa, mikrofonda şarkı söyle çıktı bana.
Kala o ço çek.
Kalede şut çek. Edis kaleyi hazırla hemen sen oraya. Ben de mikrofonu alayım geleyim. Evet, cezalarımıza sıra geldi. Şutunu çek bakalım Kutay. Sobe'nin bir eksi.
Kale.
Oraya değil kaleye çekeceksin.
Dur topu ben koyayım.
<laughs> Kaleye çek bakalım. Aa, oldu mu Edis?
Dur topu koyma bekle.
Dur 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 dur. Koy bir daha çek hadi.
Bak topu bak böyle vuracaksın.
Bak evet abin gösteriyor. Şimdi topu oraya koyuyoruz. Ve cezanı... Aa! <laughs> Ya, sayılmıyormuş.
Bak sayılmıyor.
Bir daha bir daha. Olmadı. Direği çarpıyordu, ben yardım ettim. Kaleye yapmaya çalış.
Avuta çıkıyordu avut. Yakından değil.
Aa, Kutay şutu çekemedi. Kutay sen bir daha mı ceza çeksen?
Bak.
Bir daha çek bakalım.
Evet.
Bunu yapamadın.
O yüzden
O neymiş bakalım, hemen okuyalım. Top sektir 5 kere. Ayağında sektir.
ya o ceza benim olsun.
Hep de sana zorlar geliyor ya. Ama başka mı seçeceksin? Neymiş? Aç bakalım.
Anladım.
Tamam onu seçtik ama top sektirme. Sen onu yapamıyorsun.
Ben yapayım.
25 saniye dön. Kalk böyle dön, ben sayayım 25.
Hayır, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sen bunu mu yapmak istiyorsun? Ama benim de cezamdı. Sen söyle, hangi şarkıyı söyleyeceksin?
Size ben cezaları.
The Bluetooth device is ready to pair.
Yaklaşır mısın biraz bize?
Size cezaları ben çekeceğim. Size cezaları.
O zaman Squid Game söyle. Tut tut. <laughs> Kokoya, evet.
Cezaları size
Ben size küçükken söylediğim şarkıdan biraz söyleyeyim. Cezamı da yapmış olayım. Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi.
ne?
Haydi söyle rüyalarda gördüğümü. Haydi söyle uykusuz gecelerimi.
Ne?
Haydi söyle.
Ya?
Edis, cezamı İyi, oldu mu? Kabul ediyor musun?
Oldu.
Tamam.
Şimdi siz iki
İkinci kez mi? Ben de bunu alayım. Dur bakayım. Kutay sana şarkı söyleyeceğim.
ben çekiyorum, ben çekiyorum.
Yerinde 30 kere zıpla diyor. Zıplayayım mı?
Ben çekeceğim.
Ama açtık hepsini artık. Çekemez ki. Tamam. Zıplamayı da yapıyorum. Benim cezam bitiyor Edis. Sonra Kutay bir şarkı söyleyecek. Ay bu da açık kaldı. Bununla mı konuşsam?
Hayır ben.
30 kere zıpla diyor. Say Edis.
Tamam. Var.
Zıpla. Ha, bununla mı sayacaksın? Tamam. Zıplıyorum. Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32,
Hayır oğlum, hızlı say. Edis hızlı say. Ay, ay bitirdi.
31.
Şimdi bir Kutay'a verelim şarkısını söylesin ve videoyu veda edelim arkadaşlara. Kutay şarkı söyleyecek misin?
Evet.
Söyle bakalım, ne söyleyeceksin?
Ne söylüyorsun?
Ne?
Haklarını saygı söyle.
Söyle bakalım.
Ne söyleyeceğim ki?
<laughs> Nasıl söyle?
Kapatıyor, kapat.
Aux input mode.
Bence sen Squid Game'i söyle. Aa. Tamam. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
The radio mode. The Bluetooth device is ready to pair.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.